Gündüz hava sıcaklığının 32, deniz suyu sıcaklığının 28 derece ölçüldüğü, nem oranının %61 olarak kaydedildiği kentte sahillerde oluşan yoğunluk gece de devam etti. Bazı tatilciler ise kıyıdaki palmiye ağaçlarının altında yürüyüş yaptı, bisiklet sürdü. Çok sayıda kişi ise tarihi Kaleiçi'nde bulunan park ve kafeleri tercih etti. Öte yandan farklı illerden gelen vatandaşlar Atatürk Caddesi, Akdeniz ve 100. Yıl bulvarlarında trafikte yoğunluğa neden oluyor. Kentte tedbirleri arttıran polis ve jandarma ekipleri, tatilcilere yeni tip koronavirüs COVID-19 tedbirlerine uymaları konusunda da uyarılarda bulundu.